Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi dört Altınözü. Saygıdeğer Edvan Öztürk abimizin şu anda bahçesindeyiz. Dut topluyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Toprağına bereket diyorum. Değil mi boksörüm? Evet, görüyorsunuz. Dut ağaçı. Ve bizim küçük boksörümüz. Allah peygamber sansın boks. Hay maşallah, dutları görüyorsunuz. Bir yandan dutlarımız, bir yandan boksörümüz. Hay maşallah, Allah peygamber sana olsun boks. Şahit ol ya Rab. Şahit ol, şahit ol, şahit ol. Güzel mi boksörüm? Aferin sana. <laughs> Şimdi işine bakın ya. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen herkese bile bir evlat nasip et ya Rabbi. Amin. Hay maşallah, hay maşallah. Mübarek taramalı tüfek gibi. <laughs> Yavaş boks, yavaş. Evet, görüyorsunuz. Hay maşallah, hay maşallah. Allahu Ekber. Evet boksörüm. Hay maşallah, Allahu Ekber.